Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Ve bihi nesta'in. İkinci sual, ikinci soru. Diyorlar ki, ehli velayet, veliler, Allah dostları ve ashab-ı kemalat, kamil insanlar, olgun ve faziletli kimseler dünyayı terk etmişler. Hatta hadiste var ki, dünya muhabbeti, dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Halbuki sahabeler dünyaya pek çok girmişler. Terki dünya, dünyayı terk değil, belki bir kısım sahabe o zamanın ehli medeniyetinden, medeni, uygar, ileri toplumlarından daha ileri gitmişler. Nasıl oluyor ki böyle sahabelerin en ednasına, en aşağısına, derecesi en düşük olanına, en büyük bir veli kadar kıymeti var diyorsunuz? El cevap, cevap bu. 32. sözün 2. ve 3. mevkıflarında, bölümlerinde gayet kat'i, son derece kesin ispat edilmiştir ki, dünyanın ahirete bakan yüzüyle Esma-i İlahiyeye mukabil olan, Allah'ın kutsal isimlerine karşılık olan bakan yüzünü sevmek, sebebi noksaniyet, noksanlık, eksiklik sebebi değil. Belki bilakis medarı kemaldir. Olgunluk, fazilet, mükemmellik sebebidir. Ve o iki yüzde ne kadar ileri gitse daha ziyade, daha çok ibadet, kulluk ve marifetullah'ta, Allah'ı bilmekte, Allah'ı tanımakta ileri gider. Sahabelerin dünyası ise işte o iki yüzdedir. Dünyanın Allah'a, Allah'ın kutsal isimlerine ve ahirete bakan yüzündedir. Dünyayı ahiret mezraası, ahiretin tarlası görüp ekip biçmişler. Mevcudatı, varlıkları Esma-i İlahiye'nin, Allah'ın kutsal isimlerinin aynası görüp müştakane, şevkle, aşık olmuşçasına temaşa edip seyredip bakmışlar. Fenayı dünya ise, dünyanın gelip geçiciliği ise fani yüzüdür, sonlu, gelip geçici yüzüdür ki insanın hevesatına, insanın nefsinin gelip geçici arzu ve isteklerine bakar.